Ve yine merhaba. Ben çok fazla beğenmedim kulüp ismini. Want Club diye değiştirdim. Ve on bir bin yaptım. Ben on bir bine yaklaştım ya. O yüzden. Şimdi e, bugün ilk yapacağımız şey Ta-ta-tam. <laughs> Görüyor musunuz? Bu mega kutuyu şu an aldım. Şu an burada bir mega kutu var. Açıyorum. beş yazdım. Çıkmadı bir şey. altı elmas. altı elmas iyi. Bakalım senden bir şey çıkacak mı? Senden de bir şey gelmedi. üç elmas. Niyeyse bugün şanssız mıyım neyim? Bir de bakın şurada e, şuradaki mega kutuyu da alacağım. Ondan da bir şey çıkabilir. Tabii çıkarsa. Bir iki maç oynayayım zaten e, bir dakika geçmiş şu ana kadar. Bitene kadar ve e, o olana kadar zaten on on beş dakika olur. Gelen var mı bak? Bak Penny'leyim, yargı dağıtacağım. Penny'leyim bak yargı dağıtacağım. Bak şöyle gelirim böyle bir yargı dağıtamam. Görüyorsun nasıl yargı dağıtamıyorum. Ya gel git. Hey Dynamike, Dynamike. Niye çalıyorsun benim şeyim Dynamike? Dynamike, Dynamike. E, öldüm. Niye? Şimdi niye? Seni bari on altı yapsaydım şu e, kutuyu alırdım belki. Yeter miydi ki? Ve çıktı Ajan P ile bir maça giriyoruz. Ajan P. Ajan P ile bir maça girmiştik. Ve yanımızda Hone adında biri var. Hone. Hone ile... Hayır yapma işte. Bak yaptığın ayıp. Yaptığın ayıp. Ayıp yani. Ama Karlı ben kötü oynuyorum ya. Ben oynamayayım, başka birine vereyim. <laughs> Bu hesabı mas- maxladıktan sonra bu hesabı birine vereceğim. Hadi bakalım. Bu hesabı max- maxladıktan sonra bu hesabı birine vereceğim.
Bir canlı yayın açarım. Hesabımı maxladığım zaman o şanslı kişi kim olursa ona vereyim. Ya niye? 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 <laughs> El Primo'yu şey yapabilirim şu an. Ee, on kupa falan, on bir kupa düşmüşüm ben. Ne yapayım? Ben herhalde kupa düşmek için oynuyorum şu an. Baktım üç dakika olmuş ama. Kupa düşmek için oynuyorum resmen. Şöyle gel. Ne yapıyorsun? Seni almamla. Seni alacağım ben. Alacağım, alacağım, aldım. Aldım, evet aldım. İyi. Şöyle bir Genie gördüm orada. Hayır, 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 hayır. Oh, şu an üzüldüm ama. El Primo doksan bir ne? doksan bir ne? doksan bir ne? doksan bir bir sayı. Evet, doksan bir bir sayı olduğu için. iki, üç. Gelecek var mı? Gelecek var mı? Gelecek yok mu? Aksiyona bak, aksiyon. Aksiyona bak. Aa! Neyse ben sizi alayım. Siz güzelsiniz, iyisin. Hayır. Yeah. Buraya atmasaydım ben karşı. At bir tane. Aa! Ben buradayım. Gele, gelen var mı? Gelen var mı? Kaçayım derken öldüm. Kaçayım derken öldüm ya. Bir eksi. Oynamasa ben bu oyunu oynamayayım be. Bırakayım ya. <laughs> Ben bu oyunu oynamayayım ya. Bu hesabı birine verebilirim. O akılda kalsın. Birine vereceğim ben bunu. Ama vermeyebilirim de. Çünkü ilk hesap, ilk hesabım değil, üçüncü hesabım, ikinci hesabım ne? İkisinde de başarısız olmuştum ama en fazla kupalı hesabım bu. Ama sen niye fazla vuruyorsun? <laughs> Tek isteğim bir kere kupa artı alayım ya. Bir kere artı. Bir, bir artı ya. Bir, bir. E, bir tane artı alsam ne oluyor? Bir, iki, üç, dört, beş, altı, altı, altı tane var. Gelme. Gelme canım. Canım gelme. Gelme. Gelme, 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 gelme. Ya hep şey yüzünden bak. Orada birkaç tane mermi kaçırdım ya. O mermileri kaçırmasaydım şu an e, o yenilmişti. Ve ben şu an birinci olmuştum. Finalde şu an çok fena. Şu an Colt'la karşı karşıya. Ya birazcık canım dolu olsaydı alıyordum. Çünkü benim dört mermim var. Biraz daha fazla canım var. Az mı canım var? Biraz daha fazla canım var herhalde. Ondan sonra biraz daha fazla canım var. Ee, ondan sonra biraz daha e, az vuruyorum ama. Az vuruyorum işte. Orada sıkıntı ama ya o bir gizemli. Anladın mı? Gizemli. Gizemli hem hızlı. Colt yavaş tabii. Colt yavaş. Ya! Ben niye böyle bir şey yaptım? Ben niye böyle bir şey yaptım? Niye böyle bir şey yapıyorum ben? Niye hep yeniliyorum ben? Şu ana kadar hepsini de kazansaydım şu an yedideki şu an e, o kutuyu açmış olacaktık. O kutuyu açmış olacaktık şu an. Şu an o kutu açılmış olacaktı. O kutu şu an açıktı. Emz'e yargı dağıtıyorum herhalde. Ems, Ems Show, Ems Show, Ems No Show, Ems Show. <laughs> E, şimdi Ems Show oldu. Gel. Ya kaydı durduracağım ya. Bundan öncekini de açamadım. Buna profesyonel kalem ka, ka, kalem değil ka, kamera lazım. Hemen şuradaki pimi almayacağım, dur. Finalde açıyoruz. Final! Git buradan git.
Ben ee, tamamen on bir bin olduğum zaman geleceğim. Ve şu an saat kaç saat geçti bilemezsiniz ama sonunda yaptım ve alıyorum. Bir şey çıkacak. Ben bir şey bekliyorum bundan. İnşallah. Ve gelmedi işte. O kadar emek veriyoruz. Gelmiyor. Görüyorsunuz ya. üç elmas. O da iyi. Hadi. Görüşürüz. Şu an saat kaçmış? Oh. Şu an üç saat boyunca bunu yapmakla uğraşmışım. Hadi görüşürüz.